Değişim burada. Vodafone. Anı yaşa.
Bu adamı arıyorum. Al bununla ara.
Avea'dan faturalı hepsi bir. Avea'dan Avea'yı, Telsim'i, Turkcell'i, evi, işi, herkesi aramanın dakikası sadece yirmi beş yeni kuruş.
Kendi aranızda konuştuğunuzun da altında.
Birincilik neyi gösterir? İşimizi iyi yaptığımızı, çok çalıştığımızı, sizin bize değer verdiğinizi. Peki ya beş yıl üst üste birincilik? İşte bu bitmeyen bir hizmet aşkı anlamına gelir. Maksimum hizmet aşkı. Anadolu Sigorta, Türkiye'nin sigortası.
Dünyanın bir numaralı beyaz eşya markası Whirlpool, altıncı his teknolojisine sahip Solo ve ankastre ürünleri Vestel satış noktalarında sizlerle. Şimdi Whirlpool'dan ankastre seti alan herkese Inox No Frost buzdolabı hediye. Vestel servis garantisiyle.
Whirlpool, sensing the difference.
Yeni nesil motor seçenekleriyle yeni Opel Astra. Hayatına heyecan kat.
Şimdi Whirlpool'dan ankastre seti alan herkese Inox No Frost buzdolabı hediye. Vestel servis garantisiyle Vestel satış noktalarında.
Whirlpool, sensing the difference.
Türkiye'nin on milyar dolarlık sınır ötesi operasyonu. Kuzey Irak'ın inşasını Türkiye gerçekleştiriyor. Ticari çıkarlar kırmızı çizgi tanımıyor. Kuzey Irak'ı imar eden Karadenizli müteahhitler kimler? Hangi milliyetçi iş adamları Barzani'den ihale aldı? Milliyet yazarı Serpil Yılmaz, Irak'ın Kürt bölgesindeki Türk iş adamlarıyla görüştü. Kuzey Irak'a bakışımızı alt üst edecek yazı dizisi yarın Milliyet'te. Evlerde şenlik var. Şimdi altı metrekare atlas halı alan herkese muhteşem bir Kütahya porselen yemek takımı hediye.
Üstelik peşin fiyatına on dört taksit. Kart finansa özel artı dört taksit avantajıyla. Bu şenlik kaçmaz. Atlas, kıymetli yün halı.
O mevsimlerin doktoru. Doktor Pimapen, pencere uzmanı. Sadece Pimapen'de.
Gece uyumadan önce güzel bir banyo bebeğinize rahatlık ve ferahlık verir. Şimdi yeni Prima mis kokulu koruyucu losyonlu. Bebeğiniz artık bu banyo ferahlığını gece boyunca hissedebilecek. Onun huzurlu uyuması, sabah ferah ve neşeli uyanması için mis kokulu koruyucu losyonlu Prima. Türkiye'de ilk ve tek. Prima, dünyada annelerin bir numaralı tercihi.
Erkek kazanmasını bilir. Permatik kullanır.
Türkiye'de erkeklerin kaç yıldır Permatik kullandığını Turkcell on otuza mesaj atar kazanır. Bir kişiye Mercedes Vito, yüz kişiye Nokia altmış otuz. Permatik, yıldır tıraşın adı.
Süper annelerin süper temizlik gücü Alo, o bildiğiniz turuncu paketli ürünlerine şimdi de beyaz bir paket ekledi. Alo Hijyenik Beyazlar. Üstelik Türk İnfeksiyon Vakfı onaylı. Yeni Alo Hijyenik Beyazlar.
Sizi siz yapan hayattaki seçimlerinizdir. Ben meslek olarak oyunculuğu tercih ettim. Özel hayatımda ise perküsyon çalmayı, yemek yapmayı ve paraşütle atlamayı. İşimde ve özel hayatımda iyi görünmek içinse tek tercihim Head and Shoulders. Kepekleri tamamen önlüyor. Bence kepeğe karşı ondan iyisi yok. Bu yüzden benim seçimim Head and Shoulders. Head and Shoulders. Tüm sorunları kafanızdan atın.
Anneciğim müsaade ederseniz sizi şaşırtacağım. dokuz saate kadar kuruluk sağlayan uyu ve oyna sizce kaç abi?
Y T L civarıdır herhalde.
Olur mu güzel annem? Seni uyandırmak bizim vazifemiz. Y T L.
Aa, ne kadar ucuz, alırım vallahi.
Hemen, hemen. Bebek bezinin yeni markası. Uyu ve oyna. Beklediğiniz kalite, beklemediğiniz fiyata.
Ateşi ilk biz bulsaydık, önce mangal yapardık. Ay'a ilk biz çıksaydık, doyasıya kutlardık. İlk robotu biz yapsaydık, adını Kanka koyardık. Peki hamburgeri biz yapsaydık, köftesi okkalı, sarımsaklı, soğanlı, ekmeği de esaslı yapmaz mıydık? McDonald's'tan Max Burger, Türk usulü hamburger. Yeni acı sosumuzla da iyi gider.
McDonald's gibisi yok.
Fem dergisini seçenler Ö S S'yi kolayca aşıp gelecek yolunda emin adımlarla ilerler.
Bonus ve Opet'ten yepyeni bir kampanya. Git konuş. Niye konuşmuyor bu? E, kontörüm bitti. Verelim de konuşsun çocuk. Bonusla Opet istasyonlarında yetmiş beş Y T L ve üzeri alışverişlerinize Turkcell'den yetmiş beş kontör ya da yirmi dakika bedava. Üstelik bir değil iki defa. Gidin konuşun. Çıkarma çok güzel oldu.
Bu L C D'yi nasıl anlatacağım ben babaanneme ya?
Bak likit kristal display tamam. Likit ne? Lık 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 sudan geliyor. Bak lık lık su su su. Likit onunla bir ilgisi yok. Bu attık onu. Kristal, kristal avizeler. Ha, şıkır şıkır şıkır. Ana hiçten ilgisi yok. Nereye kaldı display? Dis bu manasında İngilizcesi tabii onu da unuttum. Şimdi eskiden konuşurdum. İşte play'i artık onu...
Babaannem işte.
Gençler haklı, Vestel farklı, Vestel farklı, gençler haklı.
Pilsa plastik boruları. otuz beş yıldır her suya hükmeden boru. Dünyada da.
Shell'i sıradan yakıtlardan ayıran mükemmel hareketi yaratma tutkusudur. Çünkü biz sadece yakıt üretmiyoruz, size hareket kazandırıyoruz. Shell, harekete geçirir.
Değişim burada. Vodafone. Anı yaşa.